Hello arkadaşlar. Bugün e, başlıktan da anlamış olduğunuz üzere Rusya'ya gideceğimiz için bir valiz hazırlığı yapacağız. E, şimdi isterseniz kıyafetlerimden bakalım önce. Daha sonra makyaj malzemelerine bakarız. Ondan sonra takılar. Ondan sonra da hangi kitabımı alacağımı falan bakarım. Çantamı falan ayarlarım. Bu arada arkadaşlar bu video size biraz geç gelecek. Nedeni ise e, yani aslında bugün veya yarın atabilirim bu videoyu ama atmayacağım. Neden? Çünkü çünkü e, yani onlara sürpriz yapacağımız için kimsenin bilmemesi lazım. Yani sadece bizi götürecek olan dayım biliyor. Bunu bu arada giyeceğim. Tişört olarak şöyle bir şey. O yüzden bunu da şöyle şuraya koyalım. Bu arada şöyle bir pijama aldım. Ben direkt tık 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 hepsini ayarlayayım. Size göstereyim bence. Bu daha iyi olacak. Tişört olarak götürmeyi planladıklarım bunlar. Şöyle bir takımımız var. Uy çıktı ya. Neyse böyle içinden bunu giyeceğim. Üstünden de bu gömleği giyeceğim. Soğuk falan olursa. Şöyle bir kazak aldım. Yani kazak değil aslında. Body gibi bir şey ama normal yani body değil. Bunu da bu bol tişörtlerimin içinden giyerim eğer soğuk olursa. Şöyle bir body aldım bu arada. Çok güzel esnek bir kumaş. Bunu da soğuk olursa giyeceğim. Şöyle bir bordo bol tişört aldım. Galatasaray formamı aldım. Daha sonra böyle bir e, lacivert bir tişört aldım. Ve pijamamı aldım böyle. Bu kadar. Şimdi pantolonlara geçelim. Bunu giy- giyerken gideceğim arkadaşlar. Ve bunlar da götüreceklerim. Siyah bir kot pantolon alıyorum. Bordo bir eşofman alıyorum. Mavi bir kot pantolon alıyorum. Ee, ve böyle siyah bir eşofman alıyorum. Yukarıda da bir lacivertimsi tarzda bir eşofman var. Onu da yeni aldık. Onu şu an gösteremiyorum. Yukarıda gösteririm belki. Yukarıda bu arada e, ekstra aldığım bir tane daha tişört var. Bir de e, şort olanım var. Onu da alacağım. Siyah renkte. Onları da gösteririm. Evet, şimdi hazır buradayken de çantamızı, tak, takı çantamızı hazırlayalım. Şöyle açalım. Şu şekilde bir sürü takımız var ama ben bazılarını takacağım. Bazılarını da e, götürmeyeceğim. Hemen seçelim. Bunu götürmeyeceğim mesela. Şöyle kalpli bir şey. Daha sonra burada da var. Bu da zincir falan böyle. Neyse ben seçeyim, size öyle göstereyim. Evet, götüreceklerim bunlar. Böyle bir Y kolye, böyle bir kalpli bir kolye, böyle yıldızlı bir kolye, sade yıldızlı. Şurada e, güneş ve aylı kolye, E harfli kolye, saatim. Bir de böyle İtalyan çarmımı ve şöyle bir Bileklik götüreceğim. Şunları takacağım. Şöyle bir bol bir kolye. Böyle bir kelepçe mi ne diyorlar artık. Böyle de bir bol yıldızlı kolyemi takacağım. Ya şöyle yüzüklerim var. Bunları götürmeyeceğim. Kolyelerim de bunlar götürmeyeceklerim. Şimdi makyaj malzemelerimizi seçelim arkadaşlar. Böyle bu süngerden alıyorum. Böyle bir sünger alıyorum. Şöyle bir adını bilmediğim bir şey alıyorum. Bak pıt pıt diyorum ben ama. Kirpik kıvırıcısı olmazsa olmazım, bunu alıyorum. Daha sonra bir tane böyle maskara, şeffaf maskara, bir de herhangi bir tane maskara seçeyim. Ve bunu götürüyorum. Böyle concealer'ımı götüreceğim. Şöyle bir Nivea'm var, bunu götüreceğim. Şöyle de bir allığım var, bunu götüreceğim. Şöyle bir pudra mıdır nedir adını unuttuğum şeyi götüreceğim. Bir de şöyle bir krem blush götüreceğim. Bu bu arada parlaklık sağlıyor benim kullandıklarımın arasında. Yani aslında bu ikisi fazla ama ne olur ne olmaz diye götüreyim mi bir kararsız kaldım. Ama götüreceğim galiba. Şimdi hepsini içine dizelim arkadaşlar. Biraz fazla geldi gözüme. Hiç emin olamadım. Ama götüreceğim. Evet, kararlıyım. Bir de şöyle bir parfüm götüreceğim. Şu şekil bu da oldu. Şimdi e, kitabı hangi kitabı götüreceğime bakalım. Şimdi bu kitaplarımın arasından seçim yapmak çok zor ama ben sırf kısa ve sarar diye düşündüğüm için Bitiş Çizgisi kitabını alacağım. Tanıtım videolarımda olması lazım ama yine de şöyle bir göstereyim. Böyle. Bunun için yanıma şu postiti alacağım. Şu ikisini kullanırım. Bir tane kalem alıyorum. Hangisini alsam? Bunu aldım. Mavi alıyorum. Bir de siyah alayım. Ne olur ne olmaz. Ve bir ayraç seçmek lazım. Şu deniz temalı seçeceğim. Evet, böyle kitapla, e, kitabımız için e, malzemeleri de aldık. Kitabımızı da aldık. İçine koyalım. Bu götüreceğim şeyler arkadaşlar. Evet, böyle e, bütün eşyalarımı dizdim. Bu şekilde oldu. Şu iki terliğim, şu terliğimi alacağım. Bir de bu konverslerimi alacağım. Bordo ayakkabımı giderken giyeceğim. Arkadaşlar bu arada böyle bir boyun yastığı gibi bir şey, adını bilmiyorum. Boyun yastığıydı galiba. Böyle bir şey aldık. Çok güzel, bu benim. Bu kardeşimin. Bu da ablamın. Böyle mor. Ablam da Maral'ın Saka ve Sarnı kitabını yanında alacak. Ben de burada size gösterdiğim gibi bitiş çizgisini alacağım. Muhtemelen bu çantayı götüreceğim ben. Sırt çantası. Evet, burada da Rusya'ya götüreceğimiz yiyecektir, işte lazım olan bir şeyler var.
Böyle. Evet, bol bol zeytin alıyoruz. Çünkü anneannem seviyor. Yine zeytin. Bu arada bu da ablamın valizi.
Kuşumuzun valizine zeytin.
Evet, kardeşimin valizine zeytinlerimizi doldurduk. Koy anneciğim lokmalarımızı.
Lokum, lokma değil.
Lokum. Ay lokma dedim. <laughs> Bu valizimiz de bitti. Kapatıyoruz. Şimdi kapatmaya çalışıyoruz. İnşallah kapanır. Bas anne üstüne. Kapattık. Şu iki valizimiz hazır. Şimdi yiyecekleri ben hazırlayacağım. Bu görev bende. Böyle üçlü gruba ayrıldı, ayırdım. Bunlar annemle kardeşimin, bu benim, bu da ablamın olacak. Evet, valizlerimiz hazır arkadaşlar. Hepsini bitirdik. Hazırlığımız bitti arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.